Dünyadaki en düz yer neresidir? Peki gezegenin en dağlık yeri neresi? Dünyanın en büyük meyvesi hangisidir? En küçük meyve hangisi? En büyük ve en küçük kamyonları biliyor musunuz? Evet, size gelmiş geçmiş en umulmadık ve en uç noktadaki karşılaştırmaları anlatmak üzereyim. bir. Yapbozlar. Boyutu açısından değil de parça sayısı olarak en büyük yapbozu iki bin on birde Vietnam'daki Ho Chi Minh şehri Ekonomi Üniversitesi'nin bin altı yüz öğrencisi tamamladı. Bu dev yapboz beş yüz elli bin parçadan fazla olduğu için Guinness Rekorlar kitabına girdi. Öğrencilerin bunu tamamlaması on yedi saat sürdü. Satın alabileceğiniz en küçük bin parçalık yapbozun uzunluğu yirmi beş santimetreden biraz fazladır ve genişliği yaklaşık on sekiz santimetredir. Minyatür yapbozlar ünlü manzaralardan sanat eserlerine kadar farklı tasarımlara sahip. iki. Yılanlar. Ay. Dünyadaki en uzun yılan Titanoboa'ydı. Bu sürüngenin boyu on üç metreyi buluyordu. Yani arka arkaya dizilmiş üç Volkswagen Beetle'ın toplamından daha uzundu. Ne yazık ki ya da neyse ki mi demek lazım, bu yılanın soyu yaklaşık elli sekiz milyon yıl önce tükendi. <laughs> Ben o zamanlar daha doğmamıştım. Dünyanın en kısa yılanı Barbados iplisi adlı yılandır. Bu küçük yılanın boyu genellikle on santimetreden daha fazla uzamaz ve küçük bir jöleli şeker kadar ağırdır. Sürüngen bir spagetti kadar ince olduğu için genellikle solucanla karıştırılır. üç. Asansörler. Bugüne kadar yapılmış en hızlı asansör Çin'deki Shanghai Tower'dadır. Saniyede yirmi metre gibi baş döndürücü bir hızla hareket eder. Bu hızını almakta olan bir çitadan biraz daha yavaştır. Dünyadaki en yavaş asansör benim yaşadığım apartmanda. <laughs> Şey, henüz bir resmiyet kazanmadı ama inanın bana öyle geliyor. Fakat konumuz gökdelenler olursa, dünyanın en yüksek binası Burj Khalifa'daki asansör şaşırtıcı bir şekilde en yavaş asansörlerden biridir. En yüksek hızı sadece saniyede on metredir. Yine de Burj Khalifa'nın asansörü yüz yirmi dördüncü kata bir dakika içinde varabiliyor. dört. Çiçekler. Endonezya'nın yağmur ormanlarında bulunan Rafflesia arnoldii dünyanın en büyük çiçeklerine sahip. Bu bitki çiçeklendiğinde çiçeklerinin genişliği bir metreyi buluyor ve yedi kilogramdan daha ağır geliyor. Yani bir bowling topu kadar ağır. Watermeal, namı diğer Wolffia, yeryüzündeki en küçük çiçeklere sahip. Bitkinin kendisi süsleme şekeri kadar küçük ve iki sofra tuzu tanesi ağırlığında. Artık çiçeğinin ne kadar küçük olduğunu siz düşünün. Bir yüksüğü bu bitkiyle doldurmak isteseniz bundan tam beş bin tane bulmanız gerekirdi.
beş. Hortumlar. Bir hortumun azami rüzgar hızı bin dokuz yüz doksan dokuzda Oklahoma City ana kent alanının güneyinde kaydedildi. Bridge Creek Moore hortumu saatte dört yüz seksen kilometreyi aşan inanılmaz bir hıza ulaştı. Yani bir spor arabadan bir buçuk kat daha hızlı. Bu gezegenimizde bugüne kadar gözlemlenen en yüksek rüzgar hızıydı. Kıyaslamak gerekirse bazen Gale hortumu da denilen en yavaş hortumlar genellikle saatte ortalama seksen sekiz kilometre hızla hareket eder. altı. Kuşlar. Dünyanın en fazla kanat genişliğine sahip en büyük yaşayan kuşu ak kanatlı ya da karlı albatros da denilen gezgin albatros'tur. Bu kuş insanların bildiği en geniş kanat açıklığına sahip, tam üç buçuk metreyi bulabiliyor. dört adım atıp ölçerseniz bu kanat genişliğinin ne kadar büyük olduğunu anlarsınız. Gezegenimizdeki en küçük kuş arı sinek kuşudur. Bu minik yaratık bir ataş kadar ağırdır ve boyu beş santimetreden biraz daha uzundur. yedi. Uçaklar. Dünyadaki en hızlı hava emmeli kalkış yapabilen uçak Lockheed S R yetmiş bir Blackbird'tü. Bu olağanüstü makine saatte üç bin beş yüz kırk kilometre azami hıza ulaşıyordu ki bu neredeyse ses hızının üç katıydı. Bu uçak öyle hızlıydı ki önündeki havanın akıp gitmeye bile fırsatı olmuyordu. Sürtünme yüzünden uçağın dış yüzeyi korkunç sıcak oluyordu. Bugüne kadar yapılan en yavaş motorlu uçak MacCready Gossamer Albatros'tu. En yüksek hızı sadece saatte otuz kilometreydi. Yani pedallı bir makineden daha ne bekliyordunuz ki? sekiz. Spor. Dünyanın en yavaş sporu salyangoz yarışıdır. yüz elli salyangozun en hızlı salyangoz olmak için ellerinden geleni yaptığı dünya şampiyonası her yıl İngiltere'de düzenlenir. Guinness Dünya Rekorlarına göre dünyanın en hızlı sporu Jai Alai denilen kauçuk bir topla üç duvarlı bir kortta oynanan bir top oyunudur. Jai Alai topu beyzbol topunun dörtte üçü kadardır ve bir golf topundan daha serttir. Bu topun alabildiği hız akıllara durgunluk veriyor. Neredeyse saatte üç yüz yirmi kilometre. dokuz. Meyveler. Dünyanın ağaçta yetişen en büyük meyvesi jak meyvesidir. Ağırlığı kırk beş kilogramı bulabilir ki bu da yetişkin bir dev ahtapottan daha ağır olduğu anlamına gelir. Ayrıca bir adım uzunluğundan daha da büyük olabilir. Dünyadaki en küçük meyvenin size daha önce bahsettiğim Asya Watermill bitkisinde yetiştiğini söylesem herhalde şaşırmazsınız. Minicik meyvesi bir karıncadan daha küçüktür. on. Balık. Uzmanlar arasında anlaşmazlığa neden olmasına rağmen dünyadaki en hızlı balık siyah marlindir. Her halükarda yarışçı balığın çıktığı saatte yüz otuz kilometrelik hız oldukça etkileyici. Cüce deniz atı okyanustaki en yavaş balıktır. Bu şirin şeyin en yüksek hızı saatte on altı metreden daha fazla değildir.
on bir. Artropod. Dış iskeletle kaplı hayvanlar. Yaşayan en küçük artropod bir insan saç teli genişliğindedir. Şimdiye dek var olmuş en büyük artropod da Merostom'du. Bu korkutucu devler iki buçuk metreye kadar büyüyebiliyorlardı. Herhalde sizden uzundur. Neyse ki bundan iki yüz elli milyon sene önce yaşadılar. on iki. Havalimanları. Suudi Arabistan'daki Kral Fahd Havalimanı boyutu açısından dünyanın en büyük havalimanıdır. Bütün tesis yaklaşık yedi yüz seksen kilometre karelik alanı kaplar. Yani New York'un tamamının kapladığı alan kadardır. İlginç olan bu alanın yalnızca yüzde beşinin havalimanının ihtiyaçlarına ayrılmış olmasıdır. Dünyadaki en küçük havalimanı Karayip Adası Saba'daki Hollanda'ya ait meydandır. Bu havalimanının son derece kısa tek bir ticari pisti var. Uzunluğu sadece dört yüz iki metredir. Bu mesafe bir jetin minimum pist kısıtlamasına yakındır ve bu bayağı korkutucu bir durumdur. on üç. Trenler. Dünyanın en hızlı treni iki bin dörtte işletilmeye başlayan ve adı manyetik kaldırmadan gelen Shanghai Maglev'dir. En yüksek hızı saatte dört yüz otuz kilometredir. Yani bir beyzbol topundan üç kat hızlıdır. Dünyadaki en yavaş ekspres tren İsviçre'dedir. Glacier Express, ismi güzelmiş. Neredeyse üç yüz yirmi kilometreyi bulan manzaralı güzergahındaki doksan bir tüneli saatte kırk kilometre ortalama hızla geçer ki bu da Maglev'den on kat daha yavaştır. on dört. Peyzaj. Dünyanın en düzlük yeri Bolivya'nın güneybatısındadır. Salar de Uyuni denilen bu yer devasa bir tuzlu çanaktır. on milyar tondan fazla tuz içerir ve bu bin beş yüz büyük Gize piramidinin kütlesine eşittir. Dünyadaki en dağlık bölge tahmin edebileceğiniz gibi Orta Asya'daki Himalaya Sıra Dağları'dır. Dünyanın deniz seviyesinden en yüksekteki zirvesi Everest Dağı da dahil, yeryüzündeki dağların en yükseklerinden bazıları bu bölgededir. on beş. Kamyonlar. Dünyadaki en büyük kamyon Belarus'ta üretilen Belaz yetmiş beş bin yedi yüz on. Dev kamyon yetişkin bir zürafa kadar yüksektir. Fakat onu bir zürafa kullanamaz. üç yüz altmış tondan fazla yük taşıyabilir. Bu yük dünyanın en büyük hayvanı mavi balinanın üç katından ağırdır. Bugüne kadar yapılmış en küçük kamyon düşünebileceğinizden daha miniktir. Aracın adı Ohio Bobcat Nanowagon'dur ve esasında nano ölçektedir. Tekerlekleri temsil eden dört dairesel molekülden oluşur. Bu moleküller sırasıyla H şeklinde bir moleküler tasarıma bağlanır.
on altı. Motosikletler. Dünyanın en küçük motosikleti İsveçli bir adam olan Tom Wiberg tarafından yapıldı. Herhalde takma adının küçük ayak parmağı olmasının nedeni tamamının altı santimetre boyunda olmasıdır. Motosikletin ağırlığı bir kilogramdır ve en yüksek hızı saatte bir buçuk kilometreden biraz fazladır. Dünyanın en uzun motosikleti iki bin on dörtte Hindistan'da ortaya çıktı. Bu harikulade aletin uzunluğu yirmi altı metreden fazladır. Neredeyse üç Londra otobüsünden daha uzundur. on yedi. Yüzme havuzları. Guinness Dünya Rekorları alan olarak dünyanın en büyük yüzme havuzunun Casablanca, Fas'taki bir deniz suyu havuzu olan Ortlieb havuzu olduğunu iddia ediyor. Bu dev havuzun Buckingham Sarayı'nın boyutunun yarısı kadar, yani neredeyse otuz altı bin metrekare toplam alanı var. Üstelik bu yapı dört yüz altmış metreyi aşan uzunluğuyla bir futbol sahasının dört katı kadar. Fakat bu havuzun en gizemli yanı kimsenin onun hala var olup olmadığını bilmemesidir. Karşılaştırma yapmak isterseniz ortalama bir yere gömülü özel havuz yedi metre uzunluğundadır. Benim başım dönüyor. Siz ne haldesiniz? Tamam, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz bu videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Burada beğeneceğinizi düşündüğüm başka videolar da var. Yapmanız gereken tek şey sol ya da sağ videoya tıklamak. Hayata olumlu bakın.